Merhaba arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda kanat profili etrafındaki basınç dağılımına etki eden kuvvetleri inceleyeceğiz. Kanat profili etrafındaki basınç dağılımına etki eden kuvvetleri dinamik basıncın etkisi, hücum açısının etkisi, dihedral açısının etkisi ve sweep açısının etkisi başlıkları altında inceleyeceğiz. Dinamik basıncın etkisini incelemeye başlayalım. Aynı hücum açısındaki profil etrafındaki akımın dinamik basıncı yani indicate airspeed'i arttırılmış. Sonuç olarak kaldırmayı meydana getiren basınç değişimlerinde de artma meydana gelmiştir. Yani arkadaşlar dinamik basınç arttığında lift kuvveti de artar. Şimdi şuradaki resimleri inceleyecek olursak sağ üstteki resimde 180 knot hızla uçan bir kanat profilini görüyoruz. Altta ise aynı kanat profili aynı hücum açısında ama bu sefer sürat çok daha fazla. Görmüş olduğunuz gibi sürat arttığında kanat profilimiz aynı hücum açısında ve aynı yapısal özelliğe sahip olmasına rağmen üzerinde oluşan negatif basınç bölgesi büyümekte. Demek ki arkadaşlar tekrar söyleyecek olursak dinamik basınç arttığında veya arttırıldığında lift kuvveti artar. Gelelim hücum açısının etkisine. Daha önceki derslerimizden hatırlayacaksınızdır. Bir profilin geometrisini profilin kalınlık oranı ve dağılımı, kamburluk oranı ve dağılımı ve hücum açısı oluşturur. Bir profilin kalınlık ve kamburluk oranı o kanat profili için sabit olmasına rağmen angle of attack açısı değişkendir. Bu konuyu şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Normal bir uçuş esnasında veya konvansiyonel bir kanat yapısında flapları kullanmadığımızı düşünürsek o kanadın kalınlığı ve kamburluğu değişmeyecektir. Yani sabittir. Ancak angle of attack açısı lövye ile her an müdahale edebileceğimiz bir açıdır. Nitekim sağdaki resimde görüldüğü gibi angle of attack açısını değiştirmek çok daha kolay olacaktır. Peki bu girişten sonra asimetrik kanat profilinde yunuslama momenti nasıl oluyor buna bakalım. Bildiğimiz gibi hava akımı daha bombeli olan üst yüzeyden geçerken hızı artar ve statik basınç azalır. Yani negatif basınç bölgesi büyür. Arkadaşlar bunun sebebini daha önce Bernoulli'ye bağlamıştık, hatırlayacaksınız. Bu bombeli yüzeyden akan hava buradaki bölgenin sıkışması veya daralması sebebiyle hızını arttırıyor ve bunun neticesinde burada bir negatif basınç bölgesi oluşuyor demiştik.
Aynı aerodinamik prensibe göre dinamik basıncı yani hava süratini sabit tutarken hücum açısını arttırırsak üst yüzeyden geçen hava akımı daha uzun mesafe kat eder ve eşitlik sürekliliğini sağlamak için hava filerinin, hava akımının hızı artar. Biraz önce söylemiş olduğumuz kanat profili bombeli bir yüzey, hava geçerken daralan bölgede hızı artıyor dedim. Burada ise bu profilin angle of attack açısı da arttı arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıdaki daralan bölge daha da daraldı. Hava akımının geçiş yapacağı bölge daha bir sıkıştı ve dolayısıyla hızı daha da arttı. Hız daha artınca meydana gelecek olan lift kuvveti de bir öncekine nazaran daha büyük ve daha güçlü bir lift kuvveti olacaktır. Şekilde görüldüğü gibi profilin her iki tarafında da statik basınç değişimi meydana gelmiştir. Fakat üst tarafta basınç düşüşü olduğu için iki yüzey arasındaki basınç farkı, yani artık bir lift kuvveti oluşmuştur diyoruz. Arkadaşlar, soldaki resme bakalım. Sıfır angle of attack'ta uçuyor ve belli bir lift kuvveti oluşmuş. Profilin hepsinin aynı süratte olduğunu varsayarak bunu söylüyorum. 5 AOA'ya arttırdığımız zaman angle of attack açısını, bakınız buradaki negatif basınç bölgesi büyüdü ve lift kuvveti de arttı. Angle of attack açısını 10 AOA'ya çıkardığımız zaman negatif basınç bölgesi daha da büyüdü ve lift kuvveti daha çok arttı. Tabii bununla orantılı olaraktan drag kuvveti de artacak. Ancak drag kuvvetini daha sonra yine detaylı olarak inceleyeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar bu sağ üstteki şekli incelediğimizde bakınız angle of attack açısı burada yazıyor. Bu angle of attack açısı arttıkça negatif basınç bölgesi gittikçe büyüyor ve öne doğru kayıyor. Azaldıkça negatif basınç bölgesi de azalıyor. Bakın tekrar angle of attack açısı arttı. 7 derece, 8, 9, 10 ve tekrar azalmaya başladı. Hava akımına maruz kalan kanat profili geometrisine göre farklı basınç dağılımları oluşturacak. Yani şunu demek istiyorum. Simetrik bir kanat profilinde kanat profilinin üstünde ve altındaki basınç dağılımı eşit olacak. Ancak pozitif bombeli bir kanat profilinde hava akımı alt tarafa nazaran daha fazla sıkışacağı için, sıkışarak geçeceği için, sıkışarak akacağı için bu bölgede, yani üst bölgede daha büyük bir negatif basınç bölgesi oluşacak. Dolayısıyla daha büyük bir lift kuvveti oluşacak diyebiliriz. Peki simetrik kanat profilinde yunuslama momenti nasıl olacak? Simetrik bir profilde hücum açısı 0 derece iken kanadın üstünden ve altından akan hava şiddeti biraz önce söylediğim gibi eşit miktarda artar ve statik basınçlar da eşit miktarda azalır. Böylece üst ve alt yüzey kuvvetleri eşit olur ve aynı noktadan etki ederler. Solda gördüğümüz gibi arkadaşlar, bakın burası stagnation point noktası, bir önceki videoda anlatmıştım ve eşit hızlarda aktığı için her iki tarafta da eşit miktarda bir basınç düşmesi söz konusu ve eşit miktarda bir kuvvet oluştu. Yani net lift kuvvetinden bahsetmemiz söz konusu değil. Bu sebeple arkadaşlar soldaki kanat profilinde hiç basınç değişkenliği olmaz ve hiç net lift kuvveti elde edilemez.
Angle of attack açısı 0 derece simetrik ve asimetrik kanat profilinde basınç dağılımını biraz önce anlattığım gibi biraz daha detaylı inceleyecek olursak görmüş olduğumuz gibi negatif basınç bölgesinin simetrik kanat profiline nazaran daha fazla olduğunu görüyoruz. Her ikisi de 0 AOA'de uçan profiller bunlar. Simetrik bir profilde hücum açısı arttığında kanadın ön bölümünde bir upwash oluşur ve kanat akımı üst yüzeyden geçerken Venturi etkisiyle hızlanarak statik basıncın azalmasına neden olur. Buradaki resim arkadaşlar bize şunu söylüyor. Üstte lineer akan hava akımı ve burada ise simetrik kanat profilinin angle of attack açısının artmasından dolayı üst tarafta oluşan sıkışmayı görüyoruz. Bu sıkışmanın etkisiyle 0 AOA'den farklı olarak bu bölgede basınç daha da düşecek ve simetrik kanat profili üst tarafta lift kuvveti oluşturmaya başlayacak. Alt tarafta ise üst tarafın tam tersine akış yapılan alan daha da genişleyeceği için buradaki hava akımı daha da yavaşlayacak, daha yavaş akacak ve burada ise statik basınç artacaktır. Artık kanat üzerinde bir basınç değişkenliği vardır ve hücum açısının artmasıyla üst yüzeydeki lift kuvveti artmış, alt yüzeyde ise azalarak kaldırmayı yani lift kuvvetini oluşturmuştur diyebiliyoruz. Bu slaytta değişik hücum açılarını analiz edecek olursak arkadaşlar, değişik hücum açıları için profil etrafındaki basınç dağılımını tek tek inceleyelim. Bakınız 0 AOA, 4 AOA, 8 AOA ve 14 AOA'de kanadımızın üzerindeki negatif basınç bölgesinin ve hemen önünde ve daha sonra altında oluşan pozitif basınç bölgesinin büyüklüklerini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu hücum açısı değerlerinde meydana gelen statik ve dinamik basınç değişikliklerini tek tek inceleyelim. Sabit bir dinamik basınçta yani indicated airspeed'de hücum açısının artırılması basınç farklılığı da meydana getirir. Hava akımına maruz bırakılan aerodinamik profil yüzeydeki hız dağılımını ve buna bağlı olarak da yüzeye etki eden basınç dağılımını belirler. Hücum açısı -4 derece gibi değerde olduğunda bu arkadaşlar aynı zamanda hem PPL hem ATPL sorusudur. Pozitif bombeli bir kanat profilinde -2, -4 gibi değerlerde ancak kanadımızın üstünde ve alttaki basınç dağılımı eşit miktarda olur. Ve bu şekilde arkadaşlar hiç lift kuvveti oluşmaz. Ancak bombeli profillerde -4'ten 0 dereceye kadar olan negatif açılarda az miktarda lift kuvveti meydana gelmeye başlayacaktır. Yani bu -4'ten 0'a doğru hücum açısını değiştirdiğimizde kanadımızın üzerindeki negatif basınç bölgesi büyümeye başlayacaktır.
Hücum açısı 0 derece ile 8 derece arasında olduğunda kesitin alt yüzeyinde daha az olmakla birlikte her iki yüzeyde de basınç azalması vardır. Hava akışı burundan üst yüzeye doğru akarken kesitin hücum kenarına yakın bombeli üst bölgesinde daha hızlı bir şekilde ivmelenir. Buna bağlı olarak da bu bölgedeki statik basınç önemli oranda azalır. Bu basınç stagnation point dediğimiz hava akımının durgunluk noktası değerinden profilin üst yüzeyinde oluşacak en düşük negatif değerine ulaşana kadar sürekli düşer. 8 derecenin alttaki hücum açılarında alt yüzeydeki hava üste göre daha az ivmelenir ve basıncı küçük bir negatif değere getirir. Firar kenarına doğru ise akış yavaşlayarak basıncı arttırır ve firar kenarında serbest akıştaki basınç değerine ulaşır. Hücum kenarındaki stagnation point dediğimiz durgunluk noktasındaki yüksek basınç ve firar kenarındaki basınç farklılığı geriye doğru drag kuvvetini oluşturacaktır. Negatif basıncın büyüklüğü hücum açısının artmasıyla, yani 16 dereceye kadar artırılmasıyla gittikçe artacaktır. Bu negatif basınç merkezi kanadın hücum kenarına yakın bölgede oluşacaktır. Bundan sonra akış basıncı firar kenarında serbest hava akışındaki basınç seviyesine geri yükselecek şekilde sürekli olarak hızı yavaşlar. Son paragraf şunu demek istiyor arkadaşlar. Buradaki şekli inceleyecek olursak hava akışının geçeceği bölge çok daralmıştı. Dolayısıyla hızı çok arttı ve negatif basınç bölgesi arttı. Yani statik basınç çok düştü. Ancak bu bölgede hava akışının geçeceği ve akacağı alan gittikçe genişlediği için hızı yavaşlayacak. Hız yavaşladığı için de negatif basınç bölgesi gittikçe düşecektir. Sonuç olarak arkadaşlar hücum açısının 0 dereceden 16 dereceye doğru arttırılması etkili kesit alanının, ki biz bunu Bernoulli teoremiyle açıklamıştık, bu etkili kesit alanının azalmasına sebep olarak üst yüzeydeki hava akış alanını azaltacak ve bunun neticesinde hava hızı artacağından lift kuvvetinin de artmasına sebep olacaktır. Ancak hücum açısı arttıkça basınç düşüşünün en fazla olduğu tepe noktası kanadın hücum tarafına doğru ilerleyecektir. Bakın 4 derecede tepe noktası buradayken 8 derecede kanat profilinin biraz daha ön tarafına geldiğini görüyoruz. Angle of attack açısı arttırıldığında tepe noktası çok daha ön tarafa doğru gelmiş oldu. Hücum açısı daha da arttırılırsa, yani 16 AOA'den daha da yüksek AOA'ya doğru arttırılırsa üst yüzeydeki negatif basınç bölgesi aniden ortadan kalkar ve profil üzerinde sadece alt yüzeydeki pozitif basınç bölgesine oluşan küçük bir lift kuvveti kalır. Bu ise arkadaşlar artık uçağımızın ağırlığını kaldıramayacak kadar küçük bir lift kuvvetidir. Bu durumda artık uçağımız çökmeye başlayacak. İşte biz buna stall adını vermiştik ve orada arkadaşlar şundan bahsetmiştik. Bu 16 AOA öyle bir AOA ki gelen hava akımı artık kanat profilinin üzerinden geçip burayı yalayarak, temas ederek, akarak buradan geçemiyor. Geçemediği için de burada tamamen türbülanslı bir hava akımı oluşuyor Bu da bizim uçağımızın üzerindeki negatif basınç bölgesinin düşmesine ve dolayısıyla uçağımızın lift kuvvetinin azalmasına sebep oluyor diyebiliriz. Hücum açısının artışı ile CL yani Coefficient of Lift dediğimiz kaldırma kuvveti katsayısı artmakta. Ancak belli bir değerden sonra ani düşüşle uçak stall olmaktadır. Arkadaşlar, bu bizim lift eğrimiz. Bu eğriyi çok sık kullanacağız. Simetrik kanat profili için hazırlanmış bir lift eğrisi. Burada bakın 0 AOA'de görüyoruz. 0 AOA'de herhangi bir coefficient of lift üretimi yok. 0. Burası angle of attack, burası ise CL, coefficient of lift. 0 AOA'de 0 lift üretmiş. Angle of attack açısı artmaya başladığında lift eğrisi gittikçe lineer olarak artmakta. Dolayısıyla coefficient of lift de gittikçe artmakta. Ve angle of attack açısı daha da arttı. Öyle bir noktaya geldi ki artık benim kanat profilim üzerinde maksimum coefficient of lift elde ettim. İşte bu nokta arkadaşlar, yani şurası coefficient of lift'in maksimum olduğu yer. Yani CL max olarak isimlendirmiş olduğum nokta. Ancak bu noktanın bir özelliği daha var. Bu CL max'ın olduğu nokta aynı zamanda bakın buradaki videoda da görüyoruz. Bakın şu an normal akış devam ediyor. Angle of attack açısı artıyor. Bakın hava akımı buradan geçemedi. Şu bölgede artık hava tutunamadığı için tamamen türbülanslı hava akımı meydana geldi ve uçağım burada stall oldu. Yani lift kuvveti hızlıca düşüyor. Uçağım artık havada tutunamıyor diyebilirim. Asimetrik kanat profili 0 AOA'da bile pozitif kaldırma katsayısına sahip. Simetrik kanat profilinden farklı olarak. Pozitif kanat profilinin özelliklerine göre ancak -2, -4 derece gibi değerlerde CL değeri 0 olmaktadır arkadaşlar. Nitekim bu konuyu da biraz önce size anlatmıştım. Tekrar hatırlatacağım çünkü bu konu çok önemli. Hem PPL sınavlarında hem ATPL sınavlarında oldukça fazla sorusu vardır. 0 AOA'de lift üretiyor. Ama ne dedim ben? 0 lifti elde ettiğim AOA açısını sormuştum. İşte 0 AOA'yı bakın hem kanadım profilimin üst kısmında hem alt kısmında eşit bir negatif basınç bölgesi oluşmuş. Yani artık net bir lift kuvveti elde edemediğim angle of attack açısı burada -2 gibi bir değere tekabül etmiş. Bu kanat profil yapısının özelliğine göre -2, -4 gibi değerlerde karşımıza çıkıyor. Grafik üzerinde incelersek ki yine ATPL'de birçok soru grafikle çıkacak karşımıza. Bakın CL, Coefficient of Lift ve angle of attack açısı. Burası 0 angle of attack açısı. Kanat profilimiz ne dedik? 0 angle of attack'ta bile, bakın 0 AOA'de bile belli bir miktar CL üretiyor. Ancak CL'nin 0 olduğu nokta, bakın buradan daha da aşağıya ve geriye doğru geldiğim nokta. Burası 0, burası artı bölgesi, burası ise şu bölge ise eksi olan bölge. Dediğimiz gibi -2 angle of attack değerinde 0 CL'yi üretebileceğim.
Simetrik profil ve asimetrik profilin CL eğrileri farklılıklar göstermektedir. Yine arkadaşlar, bu konuyla ilgili de oldukça çok soru var. Buradaki mavi eğri simetrik kanat profilinin CL eğrisi, sarı eğri ise asimetrik kanat profilimizin CL eğrisi. Yani tekrar hatırlatacak olursam bu sarı eğri arkadaşlar buradaki asimetrik profile ait. Alttaki mavi eğri ise buradaki simetrik kanat profiline ait CL eğrileri. Arkadaşlar, dihedral açısı ve sweep angle açısının da lift üretimi konusunda oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda Center of Pressure konusunu işleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.